Merhaba arkadaşlar. KPSS COĞRAFYA TAHMİN DENEMELERİ üçüncüsüyle devam ediyoruz. Evet, birinci sorumuzda bazı tarihler verilmiş. Tarihlerden hangilerindeki gündüz süresi Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer aldığını kanıtlamaz diyor. Bizim özellikle 21 Aralık ve 21 Haziran gibi yaz ve kış dönümlerinin yaşandığı tarihlerde gündüz ve gece sürelerine bakılarak biz kuzey yarımküredeyiz diyebiliyoruz. Nasıl diyebiliyoruz? Örneğin 21 Aralık ve o tarihlere yakın, işte Ocak olur, Kasım olur. Bu alanlarda ya da bu aylarda gündüz ve gece sürelerine baktığımızda gece süresi daha uzun. Güney yarımkürede ise gündüz süresi daha uzun. Bunun yanında 21 Haziran işte gibi tarihlere baktığımızda bu tarihlerde ise gündüz süresi kuzey yarımkürede daha uzunken gece süresi güney yarımkürede daha uzun. Yani tam tersi özellikler görülüyor. Ama 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yaşandığı için 12 saat gece 12 saat gündüz yaşandığı için bu yer dünyanın herhangi bir yerinde olabilir. O yüzden yarım küreyi belirtmek açısından ben bu tarihteki gece ve gündüz sürelerini kullanamam. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı, yani yalnız 3 oldu. Evet, ikinci sorumuzda kar erimeleri hangisi ya da hangileri üzerinde etkili değildir diyor. Heyelanların daha çok ilkbaharda gerçekleşmesi, kar erimelerine bağlı olarak suyun yer altına sızması, daha büyük kütlelerin kaygan hale gelerek kaymasına etkili. Doğu Anadolu bölgesindeki akarsuların hidroelektrik potansiyelinin yüksek olmasında oradaki eğim, engebe şartları, yükseltiye bağlı olarak akarsu vadileri etkili olmuş. Fırat Nehri'nin akımının yüksek olduğu dönemin ilkbahar, yaz başları yine kar erimelerine bağlı olarak bu dönemlerde arttığını söylemek mümkündür. O yüzden de bu da yine baktığımızda kar erimeleriyle alakalı. Marmara bölgesindeki akarsuların yatak eğiminin az olması arkadaşlar daha çok yer şekilleri, eğim, engebe şartlarıyla alakalıdır. O yüzden de doğru cevabımız burada 1 ve 3 etkili oldu. 2 ve 4 etkili olmadı. Yani D şıkkı etkili değildir dediği için doğru cevabımız olarak alındı. Peki üçüncü sorumuzda hangisi bu ovalara örnek olarak gösterilemez demiş. Nedir bu ovalar? Sığ kıyılarda akarsuların getirdiği alüvyon topraklarının birikmesi sonucu delta ovaları oluşmakta ve bu alanlarda genelde tarımsal verimlilik yüksektir. Buna göre Çarşamba Delta, Çukurova Delta, Gediz Nehri'nin oluşturduğu Menemen Deltası, Göksu Nehri'nin oluşturduğu Silifke Deltası. Ama Amik arkadaşlar tektonik bir ova, bir delta ovası değil. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, dördüncü sorumuzda Türkiye'de geniş yer kaplayan arazilerden biri de platolar. Platolarda hangi ekonomik faaliyetler yapılmaktadır diyor. Şimdi kuru tarım yöntemi, ekstansif tarım. İç bölgelerdeki platoların birçoğunda kuru tarım, ekstansif gelişmemiş, daha çok doğal koşullara bağlı olan tarım uygulanıyor.
Bunun yanında küçükbaş hayvancılık iç kısımlardaki bu platoların genelinde yine dikkate alınıyor. Çünkü büyükbaş yapılanlara tabii ki var. Ama küçükbaşta birçoğunda yapılan bir faaliyet. Ormancılık faaliyetleri ise bu platolarda çok fazla gelişen bir özellikte değildir. O yüzden doğru cevabımız bakıldığında 1 ve 2 yani C şıkkı olarak dikkate alınabilir. Peki 5. sorumuzda sanayi üretim alanlarına yakın yerlerden geçen akarsuların kirlilik oranının fazla olduğunu görüyoruz. Buna göre hangisinde kirlilik oranının diğerine göre daha az olması beklenir diyor. Şimdi Sakarya en kirli akarsularımızdan birisi, bunu özellikle Ergene takip ediyor. İkisi de zaten kirlilik olarak birbirine oldukça yakın. Bunun yanında Seyhan, Ceyhan gibi Adana'da bulunan, Gediz, Küçük Menderes gibi Ege'de bulunan akarsular. Ama Doğu Karadeniz'de yer alan Çoruh Nehri çok fazla kirlilik. Tabi diğerleriyle kıyasla çok fazla kirliliğin olmadığı bir yer. Çünkü sanayileşmenin çok fazla olmadığı bir yer. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet, 6. sorumuzda Sinop İnceburun, Küçükçekmece Gölü, Doğu Karadeniz falezleri. Hangisi ya da hangilerinin dalga biriktirmesi sonucu oluştuğunu söyleyebiliriz. Sinop İnceburun bir tombolo örneği, tombolo dediğimiz saplığa da yine burada dalga birikim şekli olarak dikkate almak mümkün. Küçükçekmece bir lagün, bir koy ya da körfezin önü kapatılıyor birikim. Falezler kıyıda oluşan diklikler, bu ise aşınım. Yani burada baktığımızda özellik olarak 1 ve 2 biriktirme sonucu oluşmuşken 3 yani falezler aşınım sonucu oluşmuştur. O yüzden 1 ve 2 yani D şıkkı doğru cevabımız olmakta. Evet, 7. sorumuzda Sakarya kıyılarından yola çıkan ULUTAŞ teknesiyle İstanbul Boğazı'nı geçtikten sonra Güney Marmara kıyılarını takip ederek önce Çanakkale Boğazı'na, daha sonra ise Saros Körfezi'ne ulaşmıştır. Yani Sakarya'dan yola çıkıp Çanakkale Saros Körfezi'ne kadar gidiyoruz. Kıyıları takip ederek bu durumu gerçekleştiriyoruz. Bu yolculuğu gerçekleştiriyoruz. Buna göre ULUTAŞ geçtiği kıyılarda hangisini görmemiştir? Şimdi Riya kıyı tipini özellikle boğazları geçerken görüyoruz. Falezleri baktığımızda özellik olarak Sakarya, işte Kocaeli kısmında Cebeci Kefken çevresinde görebiliyoruz. Tombolo oluşumunu Güney Marmara'yı takip ederek kıyıyı özellikle Balıkesir Kapıdağ Yarımadası'nın olduğu kısımda görüyoruz. Limanlı kıyıları yine baktığımızda Kapıdağ Yarımadası çevresinde Erdek Bandırma Körfezlerinin olduğu alanlarda görüyoruz. Dalmaçya kıyı tipini ise Saros Körfezi'ne gidene kadar göremeyiz. Çünkü Dalmaçya kıyı tipi Türkiye'de Finike Kaş yani Antalya'da bulunan bir kıyı tipi. O yüzden biz bu alanda bu kıyı tipine rastlayamadığımız için doğru cevabımız E şıkkı olarak dikkate alınmıştır. Evet, 8. sorumuzda dünyanın nazar boncuğu olarak bilinen gölümüzü dikkate aldık ki görüntüsü itibariyle yukarıdan bakıldığında nazar boncuğunu andırdığı için buna böyle bir isim verilmiş. Meke Tuzlası Konya sınırları içerisinde yer alıyor. Tabi kuruma durumuyla karşımıza çıkıyor. Volkanik oluşumlu bir göl olarak dikkate alınıyor. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Ki Otlukbeli dediğimiz traverten set gölü dünyanın tek bu anlamda örneği. Bunun yanında Çıldır yüksek göllerimizden birisi. Tuz Gölü yıl içerisinde seviye değişiminin, alan değişiminin en fazla yaşandığı göller arasında ve tuz üretiminde oldukça önemli diyebiliriz. Dil Gölü ise bir kıyı set gölü olarak karşımıza çıkıyor. Evet, 9. sorumuzda aşağıdakilerin hangisinde en çok yağış kış mevsiminde düşer? Tabi düşer kelimesi sizi yanıltmasın, en fazla yağışı kış mevsiminde alır tarzında bir yorum yapmak gerekiyor. Ki en fazla yağışı kışın alıyorsa bu Akdeniz iklimidir arkadaşlar. Türkiye'de Akdeniz ikliminin görüldüğü yerleri tabi bilmek gerekiyor. Kıyı Ege bunlardan birisi. Orta Karadeniz zaten Karadeniz iklimi. Konya ılıman karasal iklim. Erzurum Kars çevresi sert karasal iklim. Istranca yöresi dediğimiz arkadaşlar Yıldız Dağları, Yıldız Dağları'nın kıyı kesiminde yine Karadeniz ikliminin etkilerini görmek mümkündür. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet, 10. sorumuzda fiziksel parçalanmanın, diğer adıyla mekanik parçalanmanın daha fazla olması beklenir. Şimdi fiziksel dediğimiz parçalanma şu şekilde: gün içerisindeki sıcaklık farkına bağlı. İşte gün içinde sıcak olan dönemde kayalar genleşiyor. Gece daha soğuk olduğu için büzüşüyor. Bu olay sık sık tekrarlandı ya da yıllar boyunca tekrarlandığında ne oluyor? Kayalarda parçalanma, yani çatlakların büyümesiyle birlikte parçalanma meydana geliyor. Bu daha çok arkadaşlar nemin az olduğu karasal iklim bölgelerinde olur. 2 ve 3 burada karasallık etkisiyle daha çok fiziksel ya da mekanik çözünmenin görüldüğü alanlar, merkezler olacaktır. Diğerlerinde ise daha çok kimyasal çözünmenin su ile sıcaklığın birleşimi ile birlikte kimyasal çözünmenin daha fazla olduğunu söylüyoruz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, 11. sorumuzda Kars platosundaki otlar yaz mevsiminde yeşil kalırken Haymana platosundaki otlar yazın sararmakta. Kars'ta görülen iklimimiz sert karasal, yaz yağışları var. Haymana platosunda görülen iklimimiz ılıman karasal. O dönemde daha çok kurak geçtiğini söylemek mümkün yaz dönemi için. Bu da bunların yağış dağılışı, yani yağış rejimlerinin farklı olmasıyla alakalıdır. Örneğin yağış rejimine baktığımızda yazın alabilir, kışın en fazla yağışı alabilir. Yazlar kurak geçebilir, o dönem yağış olmayabilir. Bütün bunlar yağış rejimiyle açıklandığı için doğru cevabımız A şıkkı olarak dikkate alındı. Evet, 12. sorumuzda pamuk ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. İşlenmesi yönüyle çırçır sanayisinin lifi ile tekstil sanayisinin ham maddesidir. Doğru, tekstil kısmında pamuklu dokumada oldukça önemli. Çekirdeği ile yağ ve yem sanayisinin doğrudur. Çünkü margarinlerde ya da sıvı yağlar içerisinde pamuk yağı olur. Yine bazı işte atıştırmalıklarda olur. Linteri dediği çekirdeğin dışındaki özellikle olan kısmı, saran örtü. Bununla ilgili kağıt üretiminin ham maddesi doğrudur. Pamuk çekirdeğinden elde edilen yağ, petrol alternatif olan özellikle biyodizel yani biyomas dediğimiz yakıtlarda kullanılmaktadır. Nüfus artışı ve yaşam standartının yükselmesine bağlı olarak pamuğa talep artmıştır.
Türkiye'de Adana, Çukurova birinciliği almış durumda değil ki artık birinci biliyorsunuz Şanlıurfa. Çünkü GAP'la birlikte birinci olmuştu. O yüzden yanlış olan bilgimiz 5 numara, yani E şıkkı olarak dikkate alındı. Şu an Şanlıurfa birinci sırada gelmekte. Evet, 13. sorumuzda tavuk çiftlikleri ülkemizin hemen hemen her yöresinde bulunuyor. Ancak nüfusun fazla olduğu şehirlere daha yakın bir şekilde bulunuyor. Hangisine örnek ya da hangisinin etkisine örnek gösterilebilir? Nüfus fazla olduğu için tüketim. Buna bağlı olarak pazar alanlarına yakınlığın olduğunu söylemek mümkündür. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet, 14. sorumuzda Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynakları potansiyelinden fosil kaynaklara göre daha avantajlı durumda. Özellikle hidroelektrik, rüzgar, güneş, biyokütle ve jeotermal enerji potansiyeli oldukça yüksektir. Ülkemiz elektrik üretiminde yenilenebilir enerji kaynakları, burası önemli. Sadece yenilenebilir, yani yukarıda bahsedilen kaynakları düşüneceğiz. Hangisinin kullanım oranı daha yüksektir diyor. Yenilenebilir kaynaklar içerisinde en çok kullandığımız, en çok elektrik üretiminde elde ettiğimiz kaynak hidroelektrik ki doğru cevabımız A şıkkı oldu. Ki sağ tarafta da görebiliyorsunuz %30 HES. Bu tabi bu sadece yenilenebilir enerji kaynakları için değerlendirmemiz. %8 rüzgar, %3 JES. Genel üretim içerisinde tabii ki bu rakamlar en fazla biliyorsunuz kömür oluyordu. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, Karabük, Ereğli, İskenderun, Kırıkkale, İzmir. Bu alanlarda işlemeye yönelik hangisini işlemeye yönelik tesis bulunmakta? Bunlar arkadaşlar demir çelik fabrikaları. Demirin işlendiğini söyleyebiliriz. Bütün bunlarda ortak olan nokta su kaynaklarına yakınlıktır. Tabi enerji kaynağı deyince Karabük, Ereğli. İskenderun, Kırıkkale, İzmir, ulaşım, pazarlama imkanlarının gelişmiş olması etkili diyebiliriz. Bunun yanında tabii hepsi için dediğim gibi ortak olan su kaynaklarına yakınlık. Çünkü işleme sırasında çok fazla suya ihtiyaç duyuluyor. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, 16. sorumuzda Temmuz 2020'de hizmete açılan ve Türkiye'nin en yüksek köprüsü olma unvanını elde eden yapı hangisidir? Bilgi sorusu arkadaşlar. Bu Botan Çayı üzerinde bulunan Beğendik Köprüsü olarak dikkate alınıyor. Temmuz 2020'de de hizmete açılmıştır. Beğendik Köprüsü Botan Çayı üzerinde yer almaktadır. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet, 17. sorumuzda Türkiye'nin en çok mermer sattığı, ihraç ettiği ülke hangisidir demiş. En fazla arkadaşlar Çin'e satıyoruz. Ki madenler arasında en çok sattığımız da mermerdi. Ve birinci olarak Çin'i dikkate alıyoruz. Evet, 18. sorumuzda sanayi faaliyetleri ve teknik imkanlarının fazla olduğu bölgelerde doğaya bağımlılık daha azdır. Buna göre hangisinde doğaya bağımlılığın en az olduğu söylenebilir? Demek ki sanayileşmiş yerleri düşüneceğiz. 1. En çok sanayileşmiş alan burada. 2. Sanayileşmiş. 3 ve 4 ise sanayileşmiş alanlar arasında sayılamaz. Bu alanlarda sanayileşme ve teknolojiye bağlı olarak doğaya bağımlılık daha azdır. 1 ve 2. Yani doğru cevabımız A şıkkı olarak dikkate alınmıştır. Evet, bir soru çözümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.